Olması önemli. Hem Gençler Birliği Ankara'da oynamak tabii ki çok önemli bir maç, zor bir maç. Ama hocanın da devamında söylediği gibi bütün maçları kazanmak istiyor Beşiktaş takımı.
İnşallah burada galip gelip İstanbul'a dönmek istiyoruz. Lige iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Amacımız bu.
Zor maç. İşte her şey şimdi az sonra belli olacak zaten. Ama iki takım için de çok zor.
Tek düşüncemiz galibiyet. Çünkü galibiyetten başka bir şey bize yaramaz. Bu bizim için yeni bir başlangıç.
Vallahi yenmek zorundayız.
Golün var mı?
Çalışacağım.
Sevgili seyirciler, Beşiktaş Ankara'da Gençlerbirliği önünde. Karşılaşmanın hakemi Hasan Ceylan on dokuz Mayıs stadında işte Gençlerbirliği atağında top filelere gidiyor ancak gol olarak değer kazanmıyor Hasan Ceylan. Daha önceki olayı tespit ettiğini işaret ediyor ve siyah beyazların geliştirdikleri atakları seyrediyoruz. Rıza. Topla buluşan Alpay vuruyor, yan ağlarda kalıyor top. Gençlerbirliği atağı var. Mehmet'in vuruşu sonuç getirmedi. Yine Mehmet Kona vuruyor. Az farkla top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu. Rıza içeri dolduruyor. Ali şutunu atıyor. Karambol var. Engin. Bu tehlikeyi Gençlerbirliği savunması önce uzaklaştırıyor. Sonra serbest vuruş kazanıyor. Perulu teknik direktörü Gençler Birliği'nin görüntüye geldi. Kafa vuruşu Beşiktaş'tan Alpay'dan üstten out. Gençlerbirliği futbolcuları pozisyonu tartışıyorlar. Sol kanattan atak gelişiyor. Engin koşuyor, yetişemiyor Rıza. Ortasını yaptı. Kaleci Hasan yumruklarıyla uzaklaştırmaya çalışıyor. Topla buluşan şimdi Mehmet. Rıza bir kez daha ortalıyor. Madida, Hasan. Ve ilk yarı tamamlanıyor. Gol yok. sıfır sıfır. İkinci yarıda oyuna Oktay giriyor Beşiktaş'ta. Ve Küçük Ali Kona arasındaki ilginç görüntüler ekranlarınıza geldi. Gençler Birliği'nin arayışları var. Top dışarı gidiyor. Mutlu. Şut Beşiktaş'tan. Yine sonuç alamıyor. Madida uzaktan vuruyor. Az farkla top dışarı gidiyor. Rıza'nın vuruşunu seyrediyoruz. O da az farkla dışarı gidiyor. Feyyaz vuruyor. O da az farkla dışarı gidiyor. Evet, ikinci yarıda siyah beyazlar ev sahibi Gençler Birliği'ne göre daha etkili ataklar geliştiriyorlar. İşte Mehmet sağ kanattan topu getiriyor. Ortasını yapıyor. Oktay.
Feyyaz vuruyor ve gol. Dakika yetmiş iki sevgili seyirciler. Oktay çok güzel indirdi. Feyyaz, Ali işte seviniyorlar. Mutlu birlikte büyük sevinç yaşıyorlar. Feyyaz o güzel pası, Oktay'ın iyi indirdiği topu gerçekten güzel bir vuruşla filelere gönderdi. bir sıfır öne geçti Beşiktaş. Golden sonra Zafer. Bu aldatmacanın arkasında başarılı Madida. Oktay. Oktay vuruyor. Paralel gidiyor top dışarı. Şimdi Mehmet, Moşe ve kaleci Zafer. Madida sağ kanatta iyi çalışıyor. Getiriyor topu, ortasını yapıyor. Beşiktaşlar dokunamıyorlar. Feyyaz Daum kendisine talimatlar veriyor Daum. Oyun tekrar hareketleniyor. Madida yine sağ kanatta gönderiyor topu. Feyyaz ceza alanı dışında. Oktay tamamlıyor. Kaleci Hasan'da kalıyor. Ve Hasan Ceylan'ın düdüğü, Beşiktaş karşılaşmayı bir sıfır kazanıyor. Arkadaşımız Güven Kaprol'un röportajlarını izliyoruz.
Lige döndük tekrar bu galibiyetle. Çok önemli bir fikstür avantajımız var, yedi maç. İnşallah bunları kullanıp ligde iyi bir yerde bitirmek istiyoruz sezon.
Bu maçı kazanmak çok önemliydi. Ankara'da ve Gençlerbirliği oynamak gerçekten zor. İyi bir ekip. Ancak üç puan aldık. Ben de gol attım. Çok mutluyum.